Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle uzun süre sonra bir video çekmek için oturdum kameranın karşısına. Video çekmeye hazır gibiyim, değil gibiyim de. Ama video çekmeye geldim. Bugün burada video çekilip video paylaşılacak. Video yok ve video çekmem lazım. Şimdi size kitap yorumu yapacağım. Ee, Solucan'ın Umut birinci kitabının yorumunu yapmak için geldim. Heyecanlıyım da sanki hiç video çekmemişim gibi. Ama nedenini bilmiyorum. Herhalde uzun zamandır çekmiyordum, o yüzdendir. Ee, aslında bu kitabı şey e, Şubat ayında okuduklarım videosunda göstermiştim. Şubat ayı okuduklarım videosunda e, kanalımda bulabilirsiniz. Bu videodan önceki hemen video bulabilirsiniz. Şimdi orada da biraz bahsetmiştim aslında ama çok bahsetmemiştim. Şimdi iyice biraz daha fazla şekilde zaman ayırarak bahsedeceğim. Şimdi e, ben Solucan'ı Ephesus yayınlarından almıştım. İkinci el olarak almıştım. E, pek bir hasarı yoktu. O yüzden almıştım. Biliyorsunuz ki Solucan başta üç seri olacaktı. Daha sonra bir kitap İz diye bir kitabı daha çıktı ve dört seri olmuştu. Yazar bu dört kitabını ilk başta Ephesus'dan bastı. Sonra yayın değiştirip Martı'ya geçince bir de Martı'dan da bastırdı. Martı'dakileri de Solucan'ın Martı'dan çıkanlarını da almak istiyorum aslında. Öyle bir planım da var. Ama bilemiyorum. Şimdi ben sadece bir kitabını okudum şu an ve gayet beğendim. Hemen ikinci kitabını da almak için e, almayı düşünüyorum aslında. İzmir'de e, haftaya bir fuar olduğu için belki fuardan al, e, alabilirim diye internetten sipariş etme, etmiyorum şu anlık. Ama eğer almazsam da internetten sipariş etmeyi düşünüyorum. Kargo açılımı veya şey fuarla, fuarda aldığım kitaplarla ilgili videoda çekebilirim. Haftaya onu da kanalımda izlersiniz. <coughs> Şimdi başlayalım. İlk başta iç cildini de göstereyim size. Şu şekilde altın sarısı yanı böyle, arka tarafı da boş zaten. Ben bir yandan cildini koyarken bir yandan başlayayım çünkü video şu an iki dakika falan <laughs> oldu. iki, iki buçuk dakika. Çok uzatmak istemiyorum. Şimdi bizim bir tane kızımız var. İki tane baş karakterimiz var aslında. Ee, Nehir ve Kıvanç adında. Nehir uzun süredir şey hissediyor mesela. Aslında şey çok karıştırdım pardon. <laughs> Şey Işıl'a gitti aklım. Kimse Gerçek Değil kitabından Işıl.
Ee, onu da Kimse Gerçek Değil kitabının yorumunu da kanalımda var. Onu da oradan izleyebilirsiniz. Şimdi başlayalım. Ee, Nehir ve Kıvanç adında iki tane baş karakterimiz var. Nehir yedi yaşından sonra ailesinden ilgi görmüyor, sevgi görmüyor, hiçbir şey, hiçbir dahi hiçbir şey görmüyor ailesi. E, Nehir'e karşı hiçbir şey göstermiyor ve Nehir e, yedi yaşına kadar gördüklerini yedi yaşından sonra görmüyor. Bu da Aksoy, e, Aksoylar arasında şeymiş aslında, e, gelenek gibi bir şeymiş yani zorunlu olan bir şeymiş. Bir çocuk bir çocuk yaşı, yedi yaşına geldikten sonra o çocuğa karşı e, ilgi gösterilmemesi gerekiyormuş aslında. Yani çünkü o çocuk artık büyüdüğünü düşünüp o çocuğa ilgi göstermemeye başlıyorlarmış. E, bu önceden de devam ettiği için Nehir'in ailesi de buna uymak zorunda. Daha sonra devam edelim. Nehir yedi yaşından sonra ailesinden ilgi görmüyor. Daha sonra bir gün e, bir teyzeyle karşılaşıyor. Teyzeye derdini anlatıyor. Teyze de Nehir'e diyor ki, senin derdin aşkta yavrum diyor. Nehir de nasıl yani diyor. Ben hayatım boyunca hiç aşık olmadım ki diyor. Sadece Nehir sadece kitap karakterlerine aşık oluyor. Hayatı boyunca kimseye aşık olmamış. Daha sonra şey e, teyze Nehir'e diyor ki beş maddelik diyor aşık olman e, nasıl ne, nasıl bir tür kişiye aşık olmak istiyorsan diyor beş maddelik bir mad- şey e, beş maddelik bir liste çıkar diyor. Nehir de bunu yapıyor. beş maddelik bir liste çıkartıyor. Daha sonra teyzenin dediğini şu şekilde anlıyor. Yani Nehir teyzenin dediğini ters bir şekilde anlıyor. Teyze aşık olması gerektiğini söylüyor. Nehir de hemen aşık olması gerektiğini şey e, gerektiğini düşünüyor aslında. Daha sonra bu böyle devam ediyor. Nehir beş maddelik bir liste çıkartıyor. Listesindekileri de hemen söyleyelim. Birinci maddesi yakışıklı olması gerekiyor. Kesinlikle sarışın olmayacak. E, ses tonu hoş olacak. Güzel bir adı olacak. Boyu benimkinden uzun olması gerekiyor diye bir beş maddelik bir liste çıkartıyor bu şekilde. <coughs> Daha sonra Nehir bu kişiyi aramaya başlıyor. Nehir de tam adamını buluyor. Kıvanç. Kıvanç'a rastlıyor. Kıvanç da aslında Kıvanç'ın geçmişi de pek iyi değil. Çünkü e, Kıvanç e, annesini hiç görmemiş hayatı boyunca. Kıvanç, annesi Kıvanç'ı doğururken hayatını kaybettiği için e, Kıvanç da hayatı boyunca annesini hiç görmemiş. Anne hasreti çekmiş. Babası da o yüzden Kıvanç'a karşı e, Kıvanç'ı pek sevmiyor gibi yani. Nasıl derim bilmiyorum ama şey gibi Kıvanç'a e, Kıvanç Kıvanç'ın annesi Kıvanç'ı yüzünden öldüğünü düşünüp Kıvanç'ı sevmiyor. Daha sonra Kıvanç'ın annesi bir gün biriyle evleniyor. Daha sonra çocukları oluyor. Daha sonra çocukları hasta oluyor. Yani yürüyemiyor, konuşamıyor. O yüzden Kıvanç'ın da öyle bir sorunları var. Kıvanç her gün parka gelip şey çocukların videosunu çekiyor. Çünkü Kıvanç'ın kardeşi onun yaşındaki çocukların şu an e, nasıl bir türde nasıl olduklarını merak ediyor. Kıvanç da e, kardeşinin yaşındaki çocukları kardeşi görmesi için e, her gün parka gidip çocuklarla video çekiyor mesela. Çocukların videolarını çekiyor. Yani çektikten sonra da gidip kardeşine göstererek kardeşini mutlu etmek istiyor. Daha sonra e, Nehir Kıvanç'ı e, sürekli böyle aynı parkta, aynı bankta böyle sürekli otururken görüyor. Daha sonra Kıvanç'la artık tanışmak istiyor. Kıvanç'ın yanına gidiyor. Yanına banka oturuyor. Daha sonra başlıyor konuşmaya yani. Kıvanç'ı tanımaya çalışıyor. Kıvanç sürekli böyle e, Nehir'i kovuyor. Ama Nehir gitmiyor. Daha sonra parktaki çocuklar bir, e, bir süre sonra bunlar konuştuktan sonra şeyi çağırıyor. Kıvanç'ı çağırıyor. Daha sonra Kıvanç da çocukların yanına gidiyor. Kıvanç, e, çocuklar bir tane solucan e, bulmuş ve solucanı ortadan ikiye ayırmışlar. Aslında kapak fotoğrafımda da yaptım onu. Kitabın adını Solucan Umut, onun kapak fotoğrafında yaptım. Yani altta bir köşede bir tane solucan koydum ve e, Umut'un Umut Umut'un İngilizcesini yazdım. Yani Solucan Umut kitabımızın adını da pek bu şekilde yapmak istedim. Bence biraz daha güzel oldu. Çünkü ismini yazmak pek istemedim aslında. Hep aynı tür oluyordu. Bu sefer daha farklı yapmak istedim. O şekilde yapmıştım. Daha sonra <coughs> Kıvanç çocukların yanına gidiyor. Görüyor solucanı. Çocuklar solucanı ikiye ayırmış. Ama solucan hala yaşıyor. Biliyorsunuz ki e, solucanların kuyrukları koptuğu zaman bile hala yaşıyorlar ve bir süre sonra e, kopan kuyrukların yerine bir kuyruk geliyor. Yani yeni bir kuyrukları oluşuyor. O şekilde daha sonra Kıvanç Nehir'e e, solucan diye sesleniyor. Çünkü e, Kıvanç sürekli Nehir'i yanından kovuyor ama Nehir gitmiyor. Kıvanç da Nehir'e solucana benzetiyor. Çünkü çocuklar solucanı ikiye ayırmış ama solucan hala yaşıyor yüzsüz gibi diyor. E, Nehir'i de birçok kez kovdu. Ama Nehir de gene gitmediği için Nehir'i de yüzsüz buluyor <laughs> aslında. Daha sonra Nehir'e solucan demeye başlıyor. Bunlar böyle görüşüyorlar ara ara. Ama e, Kıvanç sürekli Nehir'e solucan diyor. Yani Nehir ismini kullanmıyor. Bunun da bir sebebi var aslında. E, Kıvanç sevgilisini Bir kaza yapıyorlar ve sevgilisi hayatını kaybediyor. Arabaları nehire yuvarlanıyor. Ee, orada da hayatını kaybettiği için sevgilisi o e, ondan sonra da Nehir'e pek, Nehir ismine pek şey yapmıyor aslında. Çünkü ona sevgilisini hatırlatıyor. Daha sonra öyle devam ediyorlar, konuşuyorlar falan. Ara ara kitabı da bakmam gerekiyor. Daha sonra Nehir şey Kıvanç'a bir soru soruyor. Sana aşık olmama izin verir misin diye. Aslında bütün kitap bence bu sözün üstüne e, kurgulanmış gibi. Çünkü gerçekten bütün kitabın başlangıcı bu söz. Her şey bu şeyle başlıyor, cümleyle başlıyor, bu soruyla başlıyor bence. <coughs> Bunlar bir şeye giriyor. Yani bir anlaşma yapıyorlar. Nehir iki ay içinde Kıvanç'a aşık olması gerekiyor. Kıvanç'a aşık olacak ve daha sonra bir daha görüşmeyecekler. Ama tabii yaptıkları gibi de olmuyor. Daha sonra tekrar tekrar görüşmeye devam ediyorlar. Kıvanç okulunu değiştiriyor. Ee, Nehir'in okuluna bilmeden Nehir'in okuluna gidiyor. Ee, daha sonra orada görüşüyorlar. Hayatları öyle devam ediyor. Daha sonra kitabımızın sonunda da Nehir başta soruyordu Kıvanç'a sana aşık olmama izin verir misin diye. Daha sonra kitabımızın sonunda da e, aslında Nehir'le Kıvanç biraz kavga ediyor, tartışıyorlar falan. E, bir daha görüşmemeye karar veriyorlar. Yani Kıvanç aslında Nehir'i suçluyor. Daha sonra bunlar bir süre görüşmüyor. Daha sonra Kıvanç Nehir'i arıyor. Yani kitabın sonunu anlatıyorum. Böyle biraz kısa kısa anlatmam lazım. Ee, üstüne yorumunu yapıyorum. Ben gayet beğendim bu arada. <coughs> Daha sonra bunlar bir daha görüşüyorlar. Aynı parkta, aynı bankta görüşüyorlar. Kitabımızın sonunda. Daha sonra e, Kıvanç Nehir'den özür diliyor, af diliyor. Nehir Kıvanç'ı affediyor. E, Kıvanç sor, soruyor yani neden inkar etmedin de kabul ettin diye. Daha sonra Nehir de hmm, hatırlamıyorum aslında Nehir ne dediğini şu an hatırlamıyorum. Neyse ya geçelim oraları, pek takılmayayım da. Bir dakika.
Şimdi Kıvanç Nehir'e soruyor, neden seni suçladığım zaman inkar etmeyip tüm suçlarımı kabul ettin? Sonra e, Nehir de Kıvanç'a cevap veriyor. Sen nasıl diye böyle e, inkar etmediği için biraz takılıyor. Damla diyor Kıvanç ve devam ediyor. Kız mantıklı konuşuyor. Çok ısrar edince artık seninle neden görüşmediğimizi anlattım. O da bana suçlarımdan yanıldığımı söyleyip gerçeklerin farkına varmamı sağladı, diyor Kıvanç Nehir'e. Daha sonra peki ya sen diye sordu. Kabul ettiğimi soruyordu. Seni sevdiğime inanmadığını söyledim. Çünkü çok güzel seviyorsun dedi Kıvanç. O kadar güzel seviyorsun ki Nehir. İnsanın gerçek olduğuna inanması gelmiyor. Bu şekilde devam ediyor aslında. Daha sonra barışıyorlar falan. Daha sonra kitabımızın sonunda da aynı soruyu e, Kıvanç Nehir'e soruyor bu sefer. Sana aşık olmama izin verir misin diye ve kitabımız burada, yani bu kitap, birinci kitabımız burada bitiyor. İkinci kitabımız da buradan <laughs> devam edecek. Yani çok sevdim. Eğer fuarda internete göre daha uygun bulursam fuardan ikinci kitabını temin edip ikinci kitabını da hemen okuyup yorumunu yapacağım. Daha sonra da üç, dört ve yazarımız beşinci kitabı çıkarmayı düşünüyormuş diye duydum. Yani videolarında duymuştum aslında, çektiği videosunda bir tane videosunda söylemişti. Solucan'ın beşini de çıkarmayı düşünüyorum diye. O yüzden bilemiyorum yani, aslında çıkarsa beşini de tabii ki de okuyacağız. Çünkü gerçekten bayıldım. Neyse, videomu <laughs> iyice pek uzatmayalım. Ee, son e, kitabın arkasındaki e, özeti okuyayım. Çünkü pek fazla bir şey anlatamadım aslında. Kasıldım. Nedenini bilmiyorum ama muhtemelen uzun süredir çekmediğim içindir. Neyse, kitabın arkasındaki özeti okuyayım. Ailesinin hiçbir neden belirtmeden sevgi ve ilgi göstermediği Nehir'in yaşadığı acıları unutmak için bir planı vardı. Aşık olmak. Nehir, aşık olacağı kişiyi bulabilmek için beş maddelik bir liste hazırlayıp malum kişi aramaya baş, aramaya koyulduğunda onu bulacağından ve ona aşk, ona olan aşkının yaşadığı tüm acıları kendisine unutturacağından neredeyse emindi. Kıvancı, yani aradığı kişiyi bir çocuk parkında bulduğunda artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağı aklından bile geçmemişti. Ve her şey Nehir'in büyük bir, büyük bir umutla Kıvanç'a sorduğu o soruyla başladı.
Sana aşık olmama izin verir misin? Kitabımız gerçekten çok güzel. Ben bayıldım. Okuyabilirsiniz. Baş karakterimiz dışında bir sürü yan karakterlerimiz var. Kitapta benim baya böyle kıkır kıkır güldüğüm yerler bir sürü var. E, Cem'in külah, şaka, külah şakası olsun. E, Deniz'in nasıl dedim bilmiyorum ama şey e, Nehir'le Irmak'ın söylediği şey olsun. Gerçekten çok komikti. Ben bayıldım. Daha sonra Cem'in yanında domates taşıması olsun <laughs> filan gerçekten aklıma geldikçe gülesim geliyor. Neyse, bu videom da burada sona erdi. Daha, daha fazla video için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, videomu da beğenmeyi unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.